Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, AYT Matematik'te ilerlemelerimize devam ediyoruz. Nerelere geldik? 19. 20. günümüze gelmişiz arkadaşlar. Yani baktığımızda şöyle kısa bir süreç oldu ama bayağı bir konuda yaptık. İşte polinomlar yaptık, ikinci dereceden denklem, karmaşık sayılar, parabol, fonksiyon uygulamaları, eşitsizlikler. Bayağı bayağı bir şeyler yaptık. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Çok da bir şey kalmadı ha. Ha, çok da bir şey kalmadı. Baba konular duruyor mu diyorsun? Baba konularımız duruyor arkadaşlar. Bakın şu anda fonksiyon uygulamalarının içerisindeyiz. Fonksiyon uygulamaları bittiğinde trigonometri, logaritma, diziler, limit, süreklilik, türev, integral gibi konularımız kalmış olacak. Ha, sen bu videoyu ne zaman izliyorsun? Belki yılbaşından sonra izliyor olacaksın. Belki daha sonra izliyor olacaksın, bilmiyorum ama güzel bir tempoyla, sıkı bir şekilde bu işi götür. Yani emek verenler karşılığını alacaklar arkadaşlar. Emeğini öyle eksik verenler eksik alacaklar. Hiç vermeyenler hiç alamayacaklar. Bu iş böyle bir emek işi. Emek ne kadar verirsen o kadar karşılığını alacaksın diyoruz. Evet, şimdi kısa bir video olacak arkadaşlar bu video. Şimdi neredeyiz? Fonksiyon uygulamalarında pozitiflik, negatiflik, aslında bunu eşitsizliklerde de yaptık biz. Yani bu kısmı eşitsizliklerdeki grafik yorumlarımıza çok benziyor. Kısa bir video olacak. Nasıl yorumluyoruz? Ne yapmamız gerekiyor? Ne etmemiz gerekiyor? Onları güzel bir şekilde inceleyeceğiz. Hadi bakalım gelsin. Geldi mi? Gelmiş. Evet, şimdi fonksiyon uygulamalarında bölümümüz ne? Pozitif, negatif aralıklar. Grafik verilen şeylerde nerelerde pozitif, nerelerde negatif onlara bakacağız. Bundan sonraki videoda artanlık azalanlığa bakacağız. Ondan sonra neye bakacağız arkadaşlar? İşte <laughs> adı aklıma gelmedi. Adı aklıma gelmedi. Neyse, şurayı bir büyütelim. Şimdi fonksiyon uygulamalarında arkadaşlar önce şuradaki örnek üstünde bir mantığını anlatayım. Ondan sonra yukarıdaki tanımımıza bakalım. Şimdi bize bir fonksiyonun grafiği verildiğinde demiş ki fx ikinci dereceden fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor. Buna göre diyor, buna göre diyor. Şunu bir tık küçülteceğim arkadaşlar. Heh, bu kadar büyüklük yeter. Buna göre diyor, buna göre diyor bize fx eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir? Şimdi bunu biz parabolde yaptık, her yerde yaptık. Polinomda bile grafik soruları karşımıza geldi. Fonksiyonun x eksenini kestiği noktalar fonksiyonun neleri oluyordu? Kökleri oluyordu. Orası şöyle şu tarafa geleyim. Sıfır yapan değerlerde. O zaman bize fx eşittir 0 yapan denklemin çözüm kümesini soruyorsa nedir arkadaşlar bakın. Ben f eksi 1'in 0 olduğunu biliyorum ve f5'in 0 olduğunu biliyorum. İşte bize çözüm kümesi nedir diye soruyorsa çözüm kümemiz eksi 1 ve 5 elemanlardan oluşuyordu. Bunlara ne demiştik biz arkadaşlar? X1 ve x2 demiştik. İkinci dereceden denklemdi bu. Maksimum iki tane kökü vardı.
Şimdi hemen yukarıdakine bakıyoruz o zaman. Şimdi bize y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini yatay ekseni kestiği noktalar fx eşittir 0 denkleminin kökleridir. Yatay eksen hangi eksenimiz oluyor? X ekseni. Kestiği noktalar neyimiz oluyor arkadaşlar? Fx fonksiyonunun 0 olduğu yerler. Şimdi B şıkkına bakın. Diyor ki B şıkkında bize fx büyük 0 eşitliğini, eşitsizliğini sağlayan tam sayı değerleri toplamı. Yani bana fx'in sıfırdan büyük olduğu yerleri söyle diyor. Toprağın altında eksiyiz, toprağın altında artıyız. Çünkü arkadaşlar fonksiyonların değerleri y ekseni ile alakalıdır. Bakın y ekseni burada 1, 2, 3 büyüyerek gidiyor değil mi? Yani y'nin pozitif olduğu yer toprağın üstü, negatif olduğu yer altı. Bize fx fonksiyonun pozitif olduğu yerleri soruyorsa yani grafiğin toprağın üstünde olan kısımlarını soruyordur. Peki hangi x değerleri için toprağın üstündedir? Bakın eksi 1 için tam 0 olmuştu. Eksi 1'den sonra ne var arkadaşlar tam sayı? 0. Bakın toprağın üstünde. Ondan sonra burada 1 değeri var. Ondan 1 değeri var. Bakın 2 değeri için toprağın üstünde. 3 değeri için toprağın üstünde. 4 değeri için toprağın üstünde. O zaman aralık olarak sorduğunda pozitif olduğu aralığı sorarsa bize eksi 1'den başlıyor. 5'e kadar gidiyor. Eksi 1 ve 5'e ne yok? Eşitlik yok. Çünkü eksi 1 ve 5'te tam ne oluyor? 0 oluyor. O zaman hemen bize B şıkkında sağlayan tam sayıların toplamı nedir diyor. Ne var arkadaşlar? Eksi 1 var, 0 var. Eksi 1'e eşitlik yok dedik pardon. 0, 1, 2, 3, 4. Hocam eksi 1 ile 5'i ne zaman alırız? Soru şöyle deseydi bize. Fx büyük eşit 0 diye sorsaydı. Yani 0'a eşit olduğu yerleri de almamız gerekiyor deseydi. O zaman eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Orada eksi 1 ve 5 değerleri 0 yaptığı için onları da ekleyecektik. Bunların toplamını istiyor. Toplamımız nedir? 10'dur. O zaman hemen yukarı gidiyorum şimdi notuma. Diyor ki y eşittir fx fonksiyonun pozitif değer aralığı aldığı aralık x ekseninin üstünde olduğu yerlerdir. X ekseninin grafiğin üstünde olduğu yerlerdir. Fx büyük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm aralığına buralar deriz. Hemen indim aşağıya. C şıkkında da diyor ki fx küçük eşit 0 olsun. Bak gel grafiğe şimdi. Fx sıfırdan küçük eşit olacaksa toprağın altı, grafiğin toprağın altında olan bölümleri lazım. Bakın toprağın altı buralar. Fx'in sonuçları buralarda nedir arkadaşlar? Eksidir. Hadi burayı aralık olarak yazalım. Bakın eksi sonsuzdan başlıyor. Eksi 1'e kadar bakın. Eksi sonsuzla eksi 1 aralığı birleşim. Sonra nerede başlıyor bakın? 5'in burada başlıyor. 5'e eşitlik yok yine sonsuz aralığı. İşte bu aralıkta fx fonksiyonumuz sıfırdan küçüktür.
Şöyle sorsa soru bize, zaten öyle sormuş. Bana demiş ki fx'in sıfırdan küçük eşit olduğu yerleri al derse sıfır olduğu yerleri de çözüm kümesine ekleyeceğim. Yani o zaman ne olacak? Eksi sonsuzla eksi 1 aralığı olacak. Eksi 1'e köşeli koyacağım. Çünkü eksi 1'de ne olmuş? 0 olmuş. Bakın 5'te de 0 olmuş. Birleşim. Sonra köşeli parantez 5'ten başlayacağız. Artı sonsuza kadar. Bakın x'ler artı sonsuza kadar gittiğinde sonuçlarım hep ne oluyor? Bakın buralarda hep sonuçlarım nedir? Eksidir. O zaman çok net bir şekilde bilgimiz çıktı. Senden bir eşitsizlik sorusu gibi soruda grafik verilip sıfırdan büyük olduğu yerleri istiyorsa x eksenin üstünde olduğu aralıkları alacağız. X eksenin sıfırdan küçük diyorsa x ekseninin altında olduğu aralıkları alacağız. Zaten sıfır yapan değerleri sorduğu zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? X eksenini kestiği yerler diyoruz. O zaman şimdi burada fx küçük sıfır eşitliğini sağlayan tam sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. Hadi dur. Dur, beni görüyorsunuz siz. Şimdi bakalım arkadaşlar, fx sıfırdan küçük eşitsizliğini sağlayan neresi demiştik? Eksi sonsuzla eksi 1 aralığı demiştik. Köşeli parantez eşitlik olduğu için. Sonra buraya birleşim demiştik. Köşeli parantez 5'te başlamıştı. Nereye kadar gitmişti? Artı sonsuza kadar gitmişti. Sağlayan tam sayılar. Bakın burada 5 var, 6 var, 7 var. Sonsuza kadar gidiyor. Burada ne var? Eksi 1 var, eksi 2 var, eksi 3 var, eksi 4 var, eksi 5 var, eksi 6. Bakın bunları topladığınızda 5, 6, 7 bu taraf, eksi 5, 6, eksi 7 bu taraflar götürüyor. Şuradakiler kalıyor sadece. Bunları da topladığımızda cevabımız eksi 10 olmuş oluyor. Anladık. Pozitiflik, negatiflik. X eksenin üstünde, X eksenin altında. Mantığı çok basit. Hadi bakalım şimdi 28. sorumuza geldik. Yine bir eşitsizlik sorusu aslında. Yaptık bunları biz. Diyor ki y eşittir fx ve y eşittir gx parabollerinin grafikleri verilmiştir. Fx'in sıfırdan büyük, gx'in sıfırdan küçük eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi nedir? Şimdi tablo yaparak yapabilirim ama hiç gerek yok. Şimdi fx'in sıfırdan büyük olduğu yerler üstte kalan parçalardır burası. Hangi aralıkta o zaman bakın? Eksi 3'ten başlıyor ama eksi 3'te 0 var. Eksi 3'e eşitlik var mı? Sıfıra eşitlik var mı? Yok. O zaman ben eksi 3'e eşitlik koymuyorum. Çünkü bizimkinde eşitlik yok. Sıfır olanları alma diyor. Nereye kadar gidiyorum? 7'ye kadar. 7'ye de eşitlik koymuyorum. Bu fx'in sıfırdan büyük olduğu yer. Şimdi gx'in sıfırdan küçük olduğu yere bakıyorum. X eksenin altı.
Ve eşitlik de var. Eşitlik olduğu için eksi 1'i dahil edeceğim. Eksi 1 köşeli parantez şurası. Şimdi burası ne onu bulmam lazım. Şimdi soruda gizli bir bilgi var bak. Parabol diyor. Parabol ise bakın bu bunun tam simetri ekseni değil mi? Simetri ekseni ise şu uzunlukla şu uzunluk birbirlerine ne olacak? Eşit. Bakın 4 ile eksi 1 aralığında kaç birim var? 5 birim. O zaman 5 birim bu tarafa gideceğiz. Burası ne yapacak? 9. Hadi söyle o zaman eksi 1 ile ne aralığı oldu? 9. İşte bu eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini istiyor. Hadi bir sayı doğrusunda bakalım. Şimdi A'yı eksi 3 açık aralığıyla 7 açık aralığı sağlıyor. Bu aralığı tarayalım. Bu birinci eşitsizliği sağlayan yer. İkinci eşitsizliği sağlayan yer neresi arkadaşlar? Kırmızıyla yapalım. Eksi 1 kapalı aralık. Sonra uzatıyorum şurayı. Şurası da 9 kapalı aralık. Bakın bunu sağlayan yer de burası. Eksi 1 ile 9 aralığı. İkisini sağlayan yer sorumuzun cevabı olacak. İkisini sağlayan yer bakın eksi 1'e eşitlik olduğu için eksi 1'den başlıyor köşeli. 7'ye gidiyor. 7 birinde var birinde olmadığı için açık bıraktım. Eksi 1 köşeli 7 açık sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. Tamam mı? Bak hiç eşitsizlik tablosu yapmamıza bunda gerek yok. Çok net bir şekilde hangisinin sıfırdan büyük, hangisinin sıfırdan küçük olduğu yerleri görüyoruz. Oradan sonra iş bitiyor. Hadi bakalım şimdi 29. sorumuz. Bakalım ne diyormuş? 29, 29. Y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor. Tamam. Hangileri doğrudur diyor. Basit soru. Fonksiyon değer okuma sorusu arkadaşlar. F eksi 2. Bak eksi 1 buradaysa eksi 2 buralarda bir yerdedir değil mi? O zaman f eksi 2'nin değeri şöyle bir yerdedir. Bak bu grafik böyle gidiyor. Yani değeri nedir bunun? Negatiftir. Bak sıfırdan küçük mü büyük mü diye bak demiş. F eksi 1 bölü 2 şimdi bak. X'in eksi 1 bölü 2 olduğu yer buralardadır. Eksi 1 bölü 2. Grafiğe gittim. Hop bunun sonucu nasıl bir sayı? Pozitif. O zaman çarpımları sıfırdan küçüktür cepte. Şimdi devam edelim. F eksi 1 çarpı f eksi 7. F7. F eksi 1'e bakın şurası değil mi? F eksi 1'in ben neye eşit olduğunu biliyorum? 0. O zaman 0. F7'nin ne olduğu şuralarda bir yerde F7. Pozitif bir sayı. Ama 0 ile pozitif bir sayı çarptığınız zaman sonucu 0'dır. Doğrudur. Tamam. Hemen üçüncüyü sen yap. Çabuk, çabuk, çabuk. Üçüncü sende. Sende üçüncü, ben geçtim. Hocam yap, yap, yap. Eksi 3. Bakın eksi 3 de buralarda bir yerde. Eksi 3 için grafiğim yine nereye gidiyor arkadaşlar bakın. Negatif bir sayıya gidiyor. Eksidir. F eksi 5. F eksi 5 de buralarda bir yerde bak. O da eksi bir sayıya gidiyor. O zaman iki eksi sayının çarpımı pozitiftir. Doğru. Alayı doğru mu oldu ya? 29. sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Tamam mı? Hadi bakalım geçtik 29'u da. Ne var ne var ne var şimdi? Bir tanecik sorumuz mu kaldı ya? Oo, çok mu kısa oldu bu videoda? Çok mu kısa oldu? Hadi bakalım olsun. Kısa olsun bu videoda bir şey olmaz. Konular karışmasın birbirlerine. Bir sonrakinde de artan azalanlığı yapacağız. Şimdi arkadaşlar güzel bir soru. Güzel bir soru, dikkat edelim bu soruya şimdi. Biraz ayrıntılı anlatayım. Şimdi aslında bunu TYT fonksiyon kısmında bile gelebilecek bir şey aslında. Şimdi bize y eşittir fx'in ve y eşittir gx'in grafiklerini vermiş. Yeni bir fonksiyon tanımlamış. Demiş ki hx fx eksi gx'e eşittir demiş. Yani f'ten g'yi çıkaracakmışız. Hx fonksiyonu oluşacakmış. Tamam. Buna göre hx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi buraya çok dikkat edin. Böyle dikkatli bir şekilde dinleyin. Şimdi arkadaşlar fx eksi gx'in fx eksi gx'in pozitif mi negatif mi olduğunu inceleyeceğim. Bakın fx eksi gx'in pozitif mi negatif mi olduğunu inceleyeceğim. Nasıl? Çok basit bir yorumu var. Bir kere fx ile gx'in kesiştiği yerleri söyle bana. Şuralar. İşte buralarda f5, bakın f eksi 5'in sonucu da kesiştikleri yerde mesela şurası 3 ise eksi 3 ise f eksi 5'in sonucu da eksi 3'tür bakın. F eksi 5'in sonucu da eksi 3'tür. G eksi 5'in sonucu da eksi 3'tür. Yani eşittir. Kesiştiği yerlerde bunların değerleri eşittir. Yani tam kesiştiği noktalarda mesela x'in eksi 5 olduğu yerlerde bunlar eşit olduğu için sonucu ne olacak? 0. Başka f eksi 1'de de 0 olacak. Sonra f7'de de 0 olacak. O zaman benim grafiğim nasıl olacaksınız biliyor musunuz? Hx'in grafiği. Tam x'in eksi 5 olduğu yerde x eksenini kesecek. Çünkü bakın eksi 5 değerini verince bakın verelim isterseniz. H eksi 5 eşittir f eksi 5 eksi g eksi 5 yapıyor. Şimdi tam kesiştikleri yerlerde eşit oldukları için f eksi 5 eksi g eksi 5 sonucu 0 olduğu için eksi 5'te grafiğim x eksenini kesecek. Şimdi başka eksi 1'de de yine x eksenini kesecek. Sonra eşit oldukları bir yer daha var. 7'de de kesecek. Grafiğim şimdi böyle. Buralardan geçecek grafiğim. Peki alttan mı gelecek üstten mi? Yılan gibi böyle nasıl olacak bakalım. Şimdi çok basit bir yorum daha var. Şimdi fx büyük gx olduğu yerlerde bakın fx'in gx'ten büyük olduğu yerlerde fx eksi gx işleminin sonucu ne yapar? Pozitif yapar. Bakın tekrar söylüyorum. Fx'in gx'ten büyük olduğu aralıkları arayacağım.
Böyle olduğunda karşıya attığınızı da düşünün. Fx eksi gx sıfırdan ne olur? Büyük. Şimdi peki hocam grafiklerde fx gx'ten ne zaman büyük? Grafik, şimdi fx'in grafiği ne renk? Kırmızı renk. Gx'in grafiği ne renk? Mavi renk. Şimdi grafiğe bakacağım. Kırmızının üstte olduğu yerlere arayacağım. Bakın kırmızı nerelerde üstte arkadaşlar? Bakın grafik olarak fx burada gx'ten daha ne durumda? Büyük durumda. O zaman bakın bizim şu eksi 1 ile 7 aralığımızda fx gx'ten büyük olduğu için fx eksi gx'in sonucu sıfırdan büyük. Yani eksi 1 ile 7 aralığında benim grafiğim x ekseninin üstünde olacak. Bitti. Gördün mü bak? Çünkü fx gx'ten orada daha büyük. Fx gx'ten daha büyükse sonucu da pozitiftir. Hocam başka fx gx'ten nerede büyük? Bak bir de şurada var, görüyor musun? Fx buradan böyle gidiyor bu tarafa doğru. Gx de burada böyle aşağıya doğru gidiyor. Bakın buralarda da yine fx'in grafiği, bakın fx'in grafiği bu. Gx'in grafiğinin üstünde olduğu için buralarda da yine fx gx'ten nedir? Büyüktür. O zaman eksi 5'in sol tarafında da benim grafiğim yine x eksenin üstünde olacak. Bakın eksi 5'in sol tarafında da x eksenin üstünde olacak. Hadi şimdi diğer aralıklara bakalım. Diğer aralıklara baktığımda hangi aralığa bakıyorum şimdi? Bakın eksi 5 ile eksi 1. Şimdi kimin grafiği daha üstte orada? Mavi grafik üstte bakın. Gx'in grafiği üstte. Yani oralarda gx fx'ten daha büyük. O zaman gx fx'ten daha büyükse at karşıya sıfırdan küçüktür fx eksi gx. Bana zaten fx eksi gx lazım. Çünkü hx buna eşit. Yani eksi 5 ile eksi 1 aralığında benim grafiğim x ekseninin altında. Başka yer var mı? Bakın şurada da yine gx fx'in üstünde. O zaman burada da x ekseninin altında olacak. İşte grafiğim böyle bir grafik. Şimdi aşağıya inelim. Hangisi olabileceğine bakalım. Bursa herhalde. Bakın ne dedik arkadaşlar? Eksi 5'ten sonra x eksenin üstünde olacak. Eksi 5'ten önce. Eksi 5 ile eksi 1 aralığında x ekseninin altında. Eksi 1 ile 7 aralığında x eksenin üstünde. Sonra altında. Zaten soruda bize hangisi olabilir diye soruyor. Evet, sorumuzun cevabı ne oldu arkadaşlar? Sorumuzun cevabı kitapta yanlış mı? Yok, Bursa. Şimdi arkadaşlar şöyle tekrar üstünü silip bir özetliyorum. Dikkat et, bu sorularda bize çok net bir şey var. Şimdi bize fx eksi gx'i soruyorsa hemen diyorum ki kesiştiği noktalar bir kere sıfır olduğu noktalardır diyorum. Koordinat sistemini alıyorum. Hemen grafiğim eksi 5'ten, eksi 1'den ve 7'den geçecek diyorum. Tamam mı? Şimdi şöyle sırayla bakalım. Burada ilk önce eksi 1'e gelene, eksi 5'e gelene kadar yukarıda fx var, aşağıda gx var bakın.
Fx'in grafiği gx'in grafiğinden daha büyükse o aralıkta fx eksi gx sıfırdan büyüktür. O zaman burada grafiğim x eksenin üstünde olacak. Şimdi tam eksi 5 ile eksi 1 aralığında fx ile gx yer değiştiriyor. Yani gx büyük duruma gelmiş oluyor. O zaman sonucu negatif oluyor böyle. Sonra eksi 1 ile 7 aralığında tekrar fx büyük duruma geldiği için sonucu pozitife dönüşüyor böyle. Ondan sonra 7'den sonra gx yukarı çıktığı için gx eksi fx negatife dönüşüyor. Evet arkadaşlar, şimdi pozitiflik negatiflik şöyle 20 dakikalık bir video oldu. Kısa bir video oldu. Sonraki videomuzda artanlık azalanlığı inceleyeceğiz. Artanlık azalanlık bir tık daha uzun olacak. Ondan sonra işte maksimum değer, ortalama değişim hızı gibi şeyler yapacağız. Onu da yaptıktan sonra zaten arkadaşlar artık sonra tek çift fonksiyonlara geçeceğiz. Ondan sonra onu yaptıktan sonra daha önemli dönüşümler için çok daha önemli kısımlara geleceğiz. İşte sağa öteleme, sola öteleme, yukarı aşağı öteleme gibi işlere geleceğiz. Oralar bir tık daha dönüşümlerde. Burada zaten eşitsizliklerde de yapmıştık. Bildiğiniz şeyler. O yüzden yabancılık çekmediniz ama oralarda biraz daha uğraşacağız. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.